Velid, uğraştırma bizi.
Hı.
Markus nerede?
Bilmiyorum.
Eyvah. Ha! Lan ben sana ne diyorum anlamıyor musun? Gebertirim seni. Nerede Markus?
İstediğin kadar vur yüzbaşı. İstediğin kadar vur. Bunu öğrenemeyeceğim. Yok, bilmiyorum.
Yok. Eyvah. Halterciler kaldırın. Markus nerede lan?
Bilmiyorum.
Eyvah. Kaldırın! Dikkat!
Demek Markus'un yerini bilmiyorsun. Peki bir sonraki eylem planı ne? Onu biliyor musun?
Eylem falan yok. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Hiç. Hem beni tutukladınız. Resmi olarak bana dokunamazsınız. Bu soruları da cevaplamak zorunda değilim zaten. Anlıyorsun? Avukatım olmadan da daha fazla konuşamam. Konuşmam. Çağır avukat gelsin.
Emredersiniz komutanım.
Beyler, şunu da götürsenize.
İçeride ver.
Kolay gelsin.
Sağ ol babalar, Allah razı olsun. Sağ ol. Eyvah. Akıllı adamsın mesela. Şimdi resmi olarak ben sana dokunamam. Eyvah doğru. Bak. Üstümde artık yıldızlarım yok. Üniformam yok. Senin ellerin bağlı değil. He? Bak bir kere soracağım. Güzel güzel cevap ver. Yani beni insan sevgisi dolu kimliğimden dışarı çıkarttırma. Son kez soruyorum. Markus nerede?
Bilmiyorum.
Tamam lan inandım. Komutanım. İnandım. Hadi bilmiyormuş. Komutanım. Şimdi burada düz oturuyor. Birazdan dayağımı yiye yiye gebereceksin. Yörük sopasını yiyerek gebereceksin. Hayır ona değil, peralarına üzülüyorum. Peralar öbür tarafa gitmiyor. Fakire fukaraya dağıtacağım peralarını.
Yapmadım tamam tamam. Yeter yapma ya. Hadi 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 hadi.
Haydar komutan bütün hırsını çıkarıyor. Şimdi karnına yumruğu indirecek bak bak.
Vallahi hırsını alamadı. Şimdi bacağı hamle yapacak, oraya çalışacak.
Yok. Yok. Yüzbaşı! Tamam tamam! Yüzbaşı tamam tamam bırak! Allah Ana ümmeti Muhammed yok.
Heh, şu an kafa bölgesini bitirdi. Alt tarafa çalışıyor.
Şimdi de sıkı bir tekme geliyor bak.
Tamam yüzbaşı ne olur tamam. Ne olur Allah'ını seversen ne olur. Ne tamam lan? Tamam yüzbaşı ne olur tamam. Ne olur Allah'ını seversen ne olur. Ne olur tamam Allah'a kurban ne olur. Ne olur yüzbaşı tamam tamam. Allah yüzbaşı. Ya tamam dedik ama hayır. Hayır.
Öldürmüş olabilir mi?
Yok canım. Haydar komutanım yapmaz öyle şey. Yani onun elinin ayarı... Yoktur ya onun elinin ayarı. Vallahi yapmış olabilir.
Yani.
Elyas, tasalanmayın gözüm. Haydar Yüzbaşı bilir işini.
Yaptıysa da yaptı vallahi. Elleri dert görmesin Haydar Yüzbaşı'nın. Dünya bir pislikten kurtulmuş olur.
Vallahi Candaş bence de çok doğru söyledin. Aynen öyle.
Ya ben çok merak ettim komutanım. Bir gidip baksam mı ben?
Yüzbaşım. Neler oluyor?
Derin sessizlik komutanım.
Oo. Allah Allah. Görelim bakalım.
Uyan sırtını köpek! Kalk lan! Kalk otel misin? Kalk otel mi? Otel mi lan burası?
Vurma! Vurma!
Lan! Nerede Marcos?
Vurma söylesin vurma. Vurma.
Komutanım.
Tamam. Söyleyeceğim tamam. Markus.
Markus nerede?
Söyleyeceğim Markus. Markus.
Nerede? Markus nerede? Nerede?
Tamam vurma.
Nerede? Lan konuşsana!
Tamam. Markus. Siz burada arıyorsunuz ya Markus'u. Markus. Şimdi Ankara'da.
Ankara'da mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.